Hatırlarsanız geçen ay bir duyuru yapmıştım ve sizin verdiğiniz oylara göre bir konu belirledim. Sizin seçmiş olduğunuz konu ise kitap tanıtımıydı. Ben de o yüzden kitap olarak Amber'in Zaman Kapsülü kitabını seçtim. Kitap ile ilgili kısa ve öz bilgileri sizlerle paylaşmak istiyorum. Kitap Figen Gülü'ye aittir. Girilmesi yasak bir oda, geçmişin sırlarına dair içinde ipuçları barındıran bir sandık, gizli bir zaman kapsülü. Amber annesini küçük yaşlarda kaybetmiştir. Sınırlarını babasının çizdiği iki kişilik dünyası yetmemeye başladığında geçmişin, başka bir deyişle annesi ve akrabaları ile ilgili gerçeğin peşine düşecektir. Şimdi size kitaptan bir bölüm okuyacağım. Yaşlı ağacın gövdesinden akan reçine, ağacın üzerindeki tırtıl ile daha önce hiç görmediğim yeşil kanatlı çirkin bir böceğin üzerine akıyordu. Reçine belki saatlerdir akıyor, önüne çıkan canlı cansız her şeyi içine alıyordu. Ağaç upuzundu. Ucu bucağı görünmüyordu. Ben ağacın gövdesinde tıpkı bir böcek gibi sarılmış, küçücük olmuş reçinenin beni de içine almasını bekliyordum. Hem korkuyor hem de bu yapış yapış sıvı ile buluşmak için sabırsızlanıyordum. Az kalmıştı. Sıra bana da gelecekti. Nefesimi tutmuş bu mucizevi anı bekliyordum. Yaklaşık bir aydır sık sık gördüğüm rüyamdan sinir bozucu bir korna sesiyle uyandım. Yatağımdan telaşla kalkıp pencereyi açtım. Sabah sabah bisikletinin kornasıyla tüm sokağı inleten Tik Tak Sami'den başkası değildi. Beni pencerede görünce "Günaydın Amber Hanım" dedi. "Sonunda uyanabildiniz. Geç mi kaldık, saat kaç?" diye sordum. Tik Tak bir cevap vermek yerine şaşkın şaşkın suratıma bakıyordu. "Ne yapıyorsun?" dedim. "Haydi sen git, ben koşar sana yetişirim." "Amber, bugün cumartesi, okul yok ki" dedi gülerek. Sabahları çok zor uyanırdım. Eğer bir cumartesi günü erken kalkacaksam önemli bir nedenim olmalıydı. "Ne işin var öyleyse sabahın bu saatinde?" diye bağırmamla Tik Tak'ın hemen ayaklarının dibinde duran büyükçe saati kaldırması bir oldu. Yaklaşık bir hafta önce babamın doğum günü için ondan yapmasını istediğim saatti bu. "Tabii ya, babamın doğum günü bugün. Nasıl da unuttum" diye mırıldandım kendi kendime. Tik Tak, babamın yakın arkadaşı olan saatçi Erdal amcanın oğluydu. Üniversitede ikisi de mimarlık okumuş olsalar da Erdal amca aile mesleği olan saatçiliği sürdürmeyi seçmişti. Aradan geçen yıllar içinde babam başarılı bir iç mimar olmuş, Erdal amca ise Saat Dükkanı adındaki dükkanından hiç ayrılmamıştı. Farklı hayatları seçmelerine rağmen ikisi de üniversite yıllarında dostluklarını korumayı bilmişlerdi. Bu dostluk sayesinde Tik Tak ile ben de kardeş gibi büyümüştük.
Biraz deli dolu olsa da iyi çocuktu Tik Tak. Genellikle onun bisikletiyle giderdik okula. İkimiz de 13 yaşında olmamıza rağmen o benim bir alt sınıfımdaydı. Herkese ilk gün çok ağladım diye beni okula geç gönderdiler diyordu. Ama aslında sınıfta kalmıştı. Erdal amca bir süredir Tik Tak'ı baba mesleğini öğrensin diyerek okuldan arta kalan zamanda yanında çalıştırıyordu. Doğrusu Tik Tak da bu durumdan pek şikayetçi değildi. Saatlerle oynamayı, onları yapmayı, bozmayı, tamir etmeyi çok seviyordu. Güzel saatler de yapıyordu. Bu yüzden babamın 50. doğum günü hediyesi için ondan yardım istemiştim. Eski bir saatin fonuna babamın 50 yıllık geçmişini fotoğraflarla sığdırmaya çalışacaktık. Önce babamın evde bulabildiğim fotoğraflarının renkli kopyalarını almıştık. Sonra da Tik Tak saatin rakamlarının yer alacağı fon kartonuna babamın fotoğraflarını yapıştırmıştı. Saatin rakamları kocamandı. Rakamları her birinin üzerinde babamın hayatının belli dönemleri yer alıyordu. Mesela saat 1'de ilkokul mezuniyetinin fotoğrafı vardı. Saat 10'da ise üniversite mezuniyetinin. Saat gerçekten kusursuz görünüyordu. Odamdan çıktığım gibi soluğu bahçede, Tik Tak'ın yanında aldım. Saati yakından görünce sevincim bir kat arttı. Bir çığlık attım. Harika, tam istediğim gibi. Sana boşuna tik tak demiyorum. Saat gibi tıkır tıkır çalışıyorsun. Tik Tak ben konuştukça utanıyordu. Saate sarılmış, saatin alt bölümünü eliyle sıkıca kapatmıştı. Çek şu elini dedim. Tümünü görmek istiyorum. Tik Tak kızarıp bozarmaya başlamıştı. Ben de sana onu söyleyecektim diyerek utana sıkıla eliyle kapattığı bölümü açtı. Bomboştu. Hala bitiremedin mi? Sesim biraz hırçın ve istediğimden daha yüksek çıkmıştı. Zaten dakikalardır karşımda ezilip büzülen Tik Tak şimdi iyice yerin dibine geçmişti. Fotoğraflar yetmedi dedi kekeleyerek. Nasıl yetmez? Hepsini oturup ince ince planladık. En geç akşama vermem gereken hediyeyi dedim. Sakin olmaya çalışıyordum. Doğum günleri babam ve benim için çok önemliydi. Doğum günlerimizde en şaşırtıcı ve yaratıcı hediyeyi vermek için birbirimizle yarışırdık. Bu yıl babam hayatında 50 yılı, yani yarım asrı geride bırakıyordu. Tik Tak'ın elindeki yarım yamalak saate baktım. Babam kesinlikle daha iyisini hak ediyordu. Amber, şey diyeceğim, belli ki Tik Tak'ın bir önerisi vardı. Söyle hadi dedim. Burası için aynı fotoğrafları kullansak? Kesinlikle olmaz diye karşı çıktım. Kusursuz 50. yıl yaş gününe yakışır bir saat istiyordum.
Birazcık duygusal, birazcık da heyecan veren bir kitap. Kitap sizlere anlattığım gibi annesini hiç tanımamış bir kızın öyküsünü anlatıyor. Tabii ki her kitap ve romanlarda olduğu gibi ilk bakışta sıkıcı gelebilir ancak ilerleyen bölümlerinde gerçekten nefes kesiyor. Ayrıca kitap 2013 Tudem Edebiyat Birincilik Ödülüne de sahip. Kitabı gerçekten çok beğendim. Herkesin okumasını tavsiye ederim. Kitap 190 sayfa ve herkesin okuyabileceği tarzda bir kitap. Ayrıca kitap her yaş grubunda okunabilir ancak daha çok ilkokul 3 ve 4. sınıflar için daha uygun diye düşünüyorum. Ve kitap almak isteyenler için açıklamalar kısmına bağlantı adresini koyacağım. İsteyenler oradan kitaba ulaşabilirler. Her kitap ayrı bir dünyaya açılır. Kitap şöyle bir şey. Tabii ki bu 8. baskı olduğu için benim kitabımın baskısı, kapak resmi birazcık farklı olabilir. Ama gene aynı Amber'in Zaman Kapsülü. Kitabın yazarı Figen Gülü. 190 sayfa gördüğünüz gibi kitap. Şu şekilde. Şu yazı boyutları şu şekilde. Almak isteyenler için açıklamaya link bırakacağımı söylemiştim. Oradan açıklamaya gidip alabilirsiniz bu kitabı. Ben gerçekten çok sevdim. Size de tavsiye ederim.